Merhaba, dijital gayrimenkul danışmanınız Ogün ben. Sizlere bugün ticari gayrimenkul nedir biraz bundan bahsedeceğim. İş faaliyetlerinin gerçekleştirildiği ve ticari gelir elde etmek amacıyla kullanılan tüm taşınmazlara ticari gayrimenkul denir. Ticari gayrimenkullere örnek olarak oteller, ofis binaları, mağazalar, fabrikalar, depolar ve diğer ticari amaçlı kullanılan tüm taşınmazlara ticari gayrimenkul denir. Ticari gayrimenkuller genellikle ticaretin yoğun olduğu bölgelerde konumlanır ve bu ticari gayrimenkullerden işletmeler genellikle tüm altyapı ve özelliklere sahip olmasını beklerler. Ticari gayrimenkuller bizlere ne gibi fayda sağlar? Birinci fayda, kira geliri elde etmek için yapılan iyi bir yatırım tercihidir. İkinci fayda olarak diğer gayrimenkullere nazaran daha fazla değer artışı potansiyeline sahip. Üçüncü fayda ise şirketler için vergi avantajları sağlar. Kıymetli dostlar, sektörde bulunduğum 1,5-2 senelik bir zamanda birçok ticari gayrimenkulün alım, satım, kiralama veya yer gösteriminde bulundum. Bu yer göstermelerde işletmelerin bizden veya mülkten beklentileri neler? Bunlar hakkında da bir içerik paylaşacağım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.